Kış mevsimin ortalarına kadar gelinmesine rağmen yağış oranının mevsim normallerinin çok altında seyretmesi nedeniyle Fethiye'de İlçe Müftülüğü öncülüğünde eller semaya açılarak yağmur duası yapıldı. Merkez Yeni Camii ve yüz kırk bir camideki yağmur duasına çok sayıda vatandaş katıldı. Fethiye Merkez Yeni Camii'nde, Fethiye Müftüsü Kamil Oktay'ın vaazının ardından kılınan Cuma namazı sonrası İmam Hatip Yusuf Demirci tarafından yağmur duası için eller semaya açıldı.
Allah'ım bize kar ve yağmur ver. Allah'ım bize kar ve yağmur ver. Allah'ım bize kar ve yağmur ver. Vadilere, tepelere, susuz kalmış arazilere ve tüm beldelere rahmetinle hayat ver ya Rabbi. Bizleri ümidini kesenlerden eyleme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. İkram eden sensin. Senden bir şey istemeye yüzümüz yok. Ama pir faniler, beli bükülmüş dedeler ve nineler hürmetine, emziren anneler ve günahsız bebeler hürmetine bizi rahmetinle, şefkatinle ve merhametinle kucakla ya Rabbi. Ya Rabbi, birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi ve muhabbetimizi daim eyle. Devletimizi ve milletimizi dahili ve harici düşmanlardan muhafaza eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.